Turlarımız bitti, gelen gidenler bitti. Ama yani evde durmaktansa diyoruz, gene geliyoruz 3-5 ekmek parası olsun. Aylık yok, yıllık yok. Mecburuz yani. Ama şimdi şu anda iş yok. Yok yani yok. Mağdur durumdayız. Herkes gibi biz de öyleyiz. Bizim birer metre tezgahımız var ama belediye vergi soktu. Benim aylığım yok, yıllığım yok ama bu vergi yok, muhasebe parası yok. Bilmiyorum yani şu anda ne yapacağımızı şaşırdık Bağkur. Benim Bağkur numaram bile yok. Ben onu ödeyemiyorum ki kaç aylık oldu. Hiç ödeyemedim. Ama bunlar yani bu bize bir metre tezgah. Ben zaten tezgah açıyorum. Ekmek parası sadece anca kazanıp da gidiyoruz. İstemiyoruz biz vergi. Biz kapanışı yapalım dedik. Kaç ay sürer dediler. Onu da yapamadık. Yani sattığımız şeyleri görüyorsunuz yani. Biz nasıl ödeyeceğiz bir metre tezgah yani köyümüzde bir de bu çıktı şimdi. Dedim şu anda vergi verecek halimiz yok. Vermedim zaten, veremem de. Eşim de zaten mağdur, malulen emekli olacak. O da kalp hastası. Onun da sigortası yok, bağkuru yok. Biz ne yapacağız? Yok yani, olsa tamam. En azından bir aylık olur da oradan hani ödeme yaparım dersin. O da yok. Çok zor. Çok zor yani, hayatımız böyle sürüyor işte. Bir metre tezgahı hiç vergi mi olur? İmkan yok, olmaz ama büyüklerimize duyuruyoruz.
Çok talep vardı, yoğun talep vardı. Avrupalısı, Amerikalısı, diyelim ki Avustralya'sı, bütün dünya geliyor. UNESCO köyü oluşası bile herkesin ortak mirası. Herkes geliyordu. Şu anda birkaç otobüs görüyorum ben. Malezyalı ve Endonezyalılar geliyor ama yeterli değil. Ekonomileri bizim gibi güçsüz insanlar para bırakamıyorlar köyde. Genelde köyümüz kapattı. 57 tane böyle iş yerimiz var. Biz aynı zamanda kahvaltı ve gözleme salonu burası. İki iş yerimiz var. Bir tane daha var aşağıda, üçüncü iş yerimiz ama onu kapattık. Yasaklar gelince yani dışarıda hizmet etmeye çalışıyoruz.
Peki bu
Çay, gözlemeyi dışarıda ellerine veriyoruz kişilerin. Onlar alıp yemeye çalışıyorlar ama insan da gelmiyor. Tabii ne deniliyor? Evden çıkmayın deniliyor. Hastalık olmaması için. Bu da saygı duyuyoruz tabii, ne yapalım? Sağlık kurulu böyle görüyor. Yapacak bir şey yok.
işi paket servise mi döndürdün?
Paket servis ama insan yok köyümüze, gelmiyor yani. Şu an sıkıntı. Çünkü şehrin 13 kilometre dışındayız. İnsan olmasının anlamı yok. Gezmeye pek insanlar şehir şehir gezemiyorlar. Mesela İstanbul bize 1,5 saatlik uzakta. Eskişehir hemen dibimizde. Ankara öyle. İzmir'e biz merkezde odak noktasıyız. Bütün illerin 40 milyon kişiyi gel. Bizim kendi turistimiz yetiyor, iç turistimiz. Bir de düşün bunun Avrupalısını işte dışarıdan gelen veya Asya, çok Arap geliyordu mesela. Şu an Araplar da gelmiyor. Dolayısıyla işimiz kesat.
Nasıl işler teyzeciğim, güzel mi?
İşlerimiz zayıf ablam.
Neden peki?
Pandemiden dolayı zayıf.
Neler yaşadınız pandemi sürecinde? Çünkü burada oldukça yoğunluk oluyordu normalde.
Zorlaştık biraz tabii. Hani kısıtlama olunca haliyle yapacağımızı yapamaz, alacağımızı alamaz. Borçlarımız oluyor haliyle.
Yasaklar da geldiği için.
Yasaklar da geldi, bu boynumuzu büktü. Önceki gibi değil yani. Açık yine cumartesi pazar kısıtlama olmasa biraz daha yoğunluk olacak. Şeyler, işler düşünce biraz sıkışıyoruz tabii. Hani, aynen yani. Burası ekmek kapımız iyiydi. Ama inşallah açılınca yine düzelecek.